Sevgili Başak Burçları, on üç Eylül iki bin yirmi beşte Güneş ve Merkür bir kavuşum yaşayacak ve sizlerin burcunda yirmi derece Başak Burcu'nda meydana gelecek bir, bir Güneş Merkür kavuşumu söz konusu. Bu kavuşuma Denebola isimli bir sabit yıldız ve Güney Ay düğümü yirmi, on sekiz derece Başak'ta bir Güney Ay düğümü de eşlik edecek ve tam karşısında bir Kuzey Ay düğümü söz konusu olacak. Şimdi sizlerin birinci ev konuları, özellikle yükselen burcunu Başak olarak bilip, güneş burçları, ay burçları olabilir ama yükselen burcu Başak olarak bilerek, doğum haritasını bilerek dinleyen arkadaşların yirmi dereceye kadar Başak Burcu olan arkadaşlar da bu birinci evlerinde gerçekleşecek. Birinci ev konuları bizim yükselenimizi ifade ettiği için kişinin kimliği, karakteri, dışarıya gösterdiği bütün halleri ve insanların sizi algılama biçimi, kendini ifade etme tarzı, benlik bilinci, karakterindeki eksik ya da artı yönler gibi süreçler. Bunlarla ilgili bir takım karaktersel düzlemdeki olayları yaşayacağınız ve Güneş Merkür kavuşumunun ve Güney Ay düğümü de sizlerde şu anda bu evden geçtiği için karakterinizde, kişiliğinizde, benliğinizde ister bilinçaltı ister bilinçüstü dışarıya doğru yansıyan her türlü davranış modelinizde özellikle bırakmanız gereken alanlarla ilgili bir takım göstergeleri yine olaylar, durumlar, insanlar üzerinden size yaşatacak olan süreçlerden bir geçmektesiniz. Başak Burcu'nun bütün hallerini zaten yükseleninizden ötürü biliyorsunuzdur. Yani analitik bir zihne sahip olmak ama olumsuz anlamda detaylarda boğulmaktan kaynaklı ya da bir tane gözüne çarpan bir şeye o mükemmelliyetçilikten ötürü kontrol altına almaya çalışmak ve özellikle bir şeyler çok mükemmel olsun, hiç eksiği olmasın şeklindeki tavırlarından kaynaklı bir tane bir şeye takıp onun üstünde zihnini döndürmek ve o zihinsel hallerden bir çıkmak e, bu kavuşumda ve özellikle Güney Ay düğümünüz oradan geçerken e, bunlardan bir kurtulmanız gerekiyor. Sizin bu zamana kadar e, yürüdüğünüz yoldan tutun, birinci ev söz konusu olduğunda işte giyinme biçiminiz, iş yapış biçiminiz, çalıştığınız yer, her türlü kararlarınız ama özellikle bir yedi aksında evlilikleriniz, evliliğiniz, yakın çevre ilişkileriniz, evlilikteki eşiniz ya da partnerinizle ilgili e, ciddi kararlar almaya doğru gideceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Bunu bir söylemek istiyorum. Çünkü Kuzey Ay düğümü burada yedinci evde ve kişiye diyor ki bugüne kadar e, sıkıntılı bir birlikteliğin vardıysa, özellikle para noktasında tartıştığın ya da direkt ya da dolaylı, dolaylı bir biçimde para konularının da gündemde olduğu, maddi anlamdaki o maddi kaynaklar, kazancınız e, ve işte ödenmesi gereken borçlar ve benzeri gibi şeylerin de o ilişkinin içerisinde sorun olduğu. Yani karşı taraf sizin gelirinizi beğenmeyebilir. Aynı zamanda bir takım borçlanmalara neden olacak ilişki hayatınız söz konusu olabilir. Bundan bahsediyor. Bu konularla ilgili geçmişten bugüne kadar yaptığınız, alıştığınız bir takım tepkileri verdiğiniz takdirde bu sizin aleyhinize olacak. Güneş Merkür kavuşumunda normalde insanların dilek tutmaları, bir takım ibadetler ya da ritüeller yapmaları, işte dualarını dile getirmeleri söylenir. Doğrudur. Ama bir gerçek var ki bizlerin niyetinden, kalbinden geçen ve özellikle niyetimizden geçtiği için aslında içimizde var olan şey o olduğu için eylemlerimize dökülen, yani davranışlarımıza dökülen şeyler bize duamızın karşılığı olarak geri gelir. İşte bu Güneş Merkür kavuşumunda da yine aynı şekilde olacak. Sizler ilişki konularında, para konularında, kazanç konularında, özellikle ilişkinizle borç alacak, verecek para, maddiyat noktasında da sıkıntılar yaşıyorsanız bu konulardaki her türlü zorlandığınız alanlar konusunda e, karşı tarafla, yani evliliğinizdeki insan ya da yakın çevre ilişkileriniz ya da ortaklarınız, ortaklı bir iş yapıyorsanız bunlar da bu konuya dahil olmak üzere eski davrandığınız gibi davranırsanız Denevola'nın olumsuz tarafı olan kişinin kendisinin hataları yüzünden kendisini küçük düşürmesi, saygınlığını yitirmesi, sevginliğini yitirmesi e, gibi, değerini yitirmesi gibi olumsuz yanıyla bunları maalesef yaşar bulursunuz kendinizi. Ama bugüne kadar ki sizden beklenen tavırların tam tersini yaparsanız e, ilişki yaşamınızda, maddi para, bolluk, bereket hayatınızda, kazançlarınız noktasında, e, bu konularda ilişkinizde yaşadığınız özellikle problemler söz konusuysa artık bunları sıra dışı bir biçimde, sizden hiç beklenmeyen bir biçimde kendinizi de yenileyerek, çünkü Denebola aynı zamanda ileri görüşlülük, ufuk genişliği, yenilikçi tavırlarla artık insanın devam etmesi hem düşünsel bazda hem de o düşüncelerin eyleme geçmiş haliyle davranış kalıplarınızda ciddi bir değişim anlamına da gelir. İşte bu şekilde ilerlediğinizde, yani eski yaptıklarınızı yapmadığınız takdirde ani bir karar değişikliğiyle de birlikte farklı bir duruş ortaya koyduğunuzda bu size hem saygınlık getirecek, Hem sevginlik getirecek hem de değerinizin bilinmesi süreçlerini getirecek. Bunu iş yerinde yaşayan arkadaşlar da olabilir. Yani iş yerinizden paranızı alamıyorsunuzdur, evde çift birbirine girmiştir gibi. Bunu sosyal çevre noktasında yakın ilişkileri, çünkü yedinci ev bütün yakın ilişkilerimizi anlatır ama başta evlilik evi diye baştan bir söylenir. Bütün çevre ilişkilerinizde para bağlantısı da olan, bakın o da olan konularla ilgili sorunlar yaşadığınız alanlarda eski şekilde davranmaz iseniz ve eski şekilde davranmayı bitirir iseniz ya da sizin kendi karakterinizden kaynaklı işte birilerine kefil olmak, birilerinden hakkını isteyememek ya da birileri tarafından suistimal edilmek ve bunun para konularında da olması gibi sınırlarınızı çektiğiniz anda ve siz bu davranışları artık yapmaz olduğunuz anda saygınlığınız, sevginliğiniz hem maddi konuda hem de kişisel duruş anlamında e, tamamen sağlıklı bir benlik ve bencillik, ama sağlıklı olanından, yani karşıya zarar vermeden kendi çıkarlarını artık koruyabilme süreçlerine doğru adım attığınız için ve bunu davranışlarınızda da bu şekilde tezahür ettirdiğiniz için burada sistem size gökyüzünden bugüne kadar olmayanların hepsini yağdırmak gibi ve desteklemek, olumlu açılarla desteklemek gibi bir desteğini sunacak. Yani maddi anlamda da ciddi güzel gelişmeler söz konusu olacak, kazanç fırsatları söz konusu olacak. Örnek veriyorum, bir ortağınız vardır. Sadece evlilik konularında değil bu çünkü. Ya da ticaret yapıyorsunuzdur. Sadece yakın çevrenizde bu ticaret dönmektedir. Ya da bir ortağınız vardır, para konusunda gerçekten sıkıntı çıkaran bir insandır. Onun yüzünden borca giriyorsunuzdur gibi ne kadar konu varsa evlilik, eşiniz, bunun yanı sıra yakın ilişkileriniz size para konularında da, bakın para konularında da zarar veren ilişkilerde zaten orada bir saygınlığınızı yitirmenize sebep olacak olaylar meydana getiren insanlar da dahil olmak üzere iş yerinizde hakkınızı alamıyorsanız orayla ilgili olarak ama duruş noktasında, kişilik tavır noktasında eski tavrınızın tam tersi, artık ben değiştim diyebileceğiniz bir tavır gösterdiğiniz anda, bir duruş ortaya koyduğunuz anda sistemde sizi olumlu olarak destekleyecek. Eğer ki eski davranış kalıplarınızla birlikte davranmaya devam ederseniz, bunu seçerseniz, bunda ısrar ederseniz ki bunun içerisine eleştirmek girebilir, şikayet etmek girebilir. Aynı zamanda şikayet ettiği ve memnuniyetsiz olduğu halde E, oralarda kalmak girebilir. Yani iş yerinizden hakkınızı alamıyorsunuzdur. Sadece konuşuyorsunuzdur, şikayet ediyorsunuzdur. Bunu da üstüne üstelik hakkınızı alamadığınız insana değil, evde gelip anlatıyorsunuzdur ya da yakın çevrenizde. Şikayet ettiğiniz şeyler noktasında sınırı çektiğiniz anda sistem sizi destekleyecek. Çekemezseniz, sadece konuşmakta bırakırsanız zaten orada negatifi büyütüp ağzınızdan çıkan her şeyi de kendinize doğru çektiğiniz için kişi bilinçaltında e, o şikayet ettiği şeylerin hepsinin eylemini yeniden aynı şekilde yaptığı için göreceği sonuç eskisinden hiçbir farkı olmadan aynı şeyleri tekrar tekrar yaşayıp durmak olacaktır. Özellikle yakın ilişkilerinde. Bu noktada farkına varan arkadaşlar sistemin olumlu güzel açılarından ciddi şekilde yararlanacak gözüküyorlar. Çünkü yolunuzu değiştireceksiniz. Belki işinizi değiştireceksiniz. Belki isminizi değiştireceksiniz. Yani bu noktada benlik bilinci alanında kendinizin başa çıkamadığı, bırakmak istediği bir takım blokajlardan kaynaklı yaptığınız şeyler söz konusuysa kişi bir yönetici esma değişikliğiyle birlikte zaten hayat akış planını değiştirir. Aynı zamanda blokajlarını değiştirdiğinde ve e, bilinçaltı kalıpları ve eski davranış modelini oluşturan ne kadar kalıbı varsa onlardan değişime uğradığında zaten benlik bilinci, karakteri, birinci evi otomatikman değişmiş olacaktır. bir yedi aksında özellikle bunu yaşayacağınız için yakın ilişkilerinize bir şekilde sürekli ödün veriyorsanız, mesela ilk akla gelen budur. Ya da onlar üzerinde kontrol kurup ya da onları sürekli eleştiriyorsanız, artık hangisini yapıyorsanız bugüne kadar, ama bu sizin alışılagelmiş olduğunuz bir davranış modeli olduğu için şu anda size bunu bu şekilde söylediğimde bunların normal olduğunu düşüneceğiniz için dönüp bir bakmanız gerekiyor. Yani bugüne kadar ben yakın ilişkilerimde nasıl bir duruş sergiledim? Kendimden sürekli verdim mi? Karşı taraf sürekli aldı ve alamadığı zaman şu anda bana sıkıntımı çıkarıyor. Yoksa ben onları kontrol altında tutmak ve hiçbir şeyde hata olmasın diye acaba onları nefessiz mi bıraktım gibi bazı arkadaşların boşanma sürecine kadar gelebilecekleri ya da yakın ilişkilerinde kopmalara kadar gidebilecek çevre değişikliklerine de neden olacak bir süreçten geçmektesiniz. Ama bilmeniz gereken şey şu: bugüne kadar hangi duruşları sergiledi iseniz, yani sizden beklenen ve sizi insanların tanıdığı bir duruş, bir tavır haliniz vardır ya, işte o tavırlarda değişiklik yapmayı başardığınız an hem para noktasında sıkıntı olan e, süreçleriniz yoluna girecek hem de yakın ilişkilerinizde e, süreçler yoluna girecek görünüyor sistemde, bu anlamda destekliyor. Ama dediğim gibi cüzi iradede hangisini seçerseniz, yani eski yaptığınız ve sisteme hata olarak yukarıda kodlanan o durumları yapmaya devam ettiğiniz takdirde alacağınız sonuçlar yine karelerle zorlanmak, bir takım kayıplar, hatta boşanmaya, ayrılığa kadar gidecek olan süreçler. Bunu özellikle Daha önce bir boşanma ya da partnerler konusunda ayrılık yaşamış ama şimdi ilişkilerinde yine aynı şeyleri yaşayan arkadaşlar özellikle dikkate bir alsınlar arkadaşlar. Çünkü aynı sonuçlara doğru gitmektesiniz şu anda ve sistem size bunu fark ettirmeye çalışıyor. Tam da bu noktada özellikle yaşamında tekrarlı sorunlar yaşayanlar, yani ister doğduğunuz günden bugüne benlik anlamında, kişisel duruş anlamında, işte ödün vermek, değerinizin bilinmemesi veyahut bir şekilde e, sizlerin bugüne kadarki sizlere fayda getirmeyen ayrılıklara, boşanmalara ya da para, e, kazanç, iş noktalarında sıkıntılara neden olan davranışlar noktasında bilinçaltı bağlantıları ve kişinin kişiliğinde, karakterinde bir şekilde yerleşmiş olan ama ruhu da bunlardan artık kurtulmak isteyen ya da sorunlu, sıkıntılı alanları olan ve sanki hayat akış planı hep bu şekilde akıyormuş ve tekrarlı sorunları yaşıyormuş gibi hisseden arkadaşlar için şifa çalışmaları için bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bu şifa çalışmaları ile ilgili kısa kısa şöyle örnekler verecek olursam, mesela size verilen isimden kaynaklı yönetici esmanızın anlamı bakımından hayat akış planı kişiye akar. Yani ödün vermek örneğin ya da işte bahsettiğim şekilde e, orada yönetici esmanızda bir değişiklik yapıldığı takdirde kişi daha olumlu bir yönetici esmaya sahip olduğunda doğal olarak hayatın akış enerjisi de tamamen artık değişecektir. Ya da ilişkilerde ayrılıklar, sorunlar ya da bir başkası tarafından eleştirilmek, şikayet edilmek ve benzeri gibi neler yaşıyorsanız artık şöyle sorunlu alanları şöyle bir gözden geçirdiğinizde birkaç saniye kişi tekrarlı bir biçimde yaşadığı sorunlar varsa bunlardan şifalanabilir. Eğer ki bugüne kadar yaş aldığınız süreçlerde yeterince bunların tecrübesini elde ettiyseniz ve artık bunları hayatınızda ruhunuz istemiyor ise, bunların tam tersi bir yaşama doğru geçmek istiyorsanız hepsinin şifası mümkün. Ya da mesela kişinin şansında düşük bir şans ya da şans kilidi söz konusu olabilir. Aurasında kabuk söz konusu olabilir ya da anne karnından bugüne kadar şifalanması gereken ama bilinçaltında bir biçimde bizleri zaten aslında ayakta ve hayatta tutmak için amigdalamızın savunmaya geçtiği ve blokaj oluşturduğu ve doğal olarak bizlerin ilerlemesi noktasında ya da e, ilişkilerde özellikle işte ilişkilerdeki yakınlığın insana zarar getireceğini öğrenmiş olan ya da bunu bir şekilde deneyimlemiş olan anne babasından, anne karnında ya da sonraki ilişkilerde ya da gördüğü, duyduğu çevresindeki ilişkilerden bunu bu şekilde beyni analiz etmiş ve bu noktada blokaj oluşturmuş olan arkadaşlar için ayrılıklar ve benzeri süreçlerde kaçınılmaz olabiliyor.
Ve bu noktalarda şifalanmak isteyenler aynı, ayrıca astrolojik danışmanlık noktasında doğum haritası e, konusunda danışmanlık almak isteyenler ve kişisel anlamda da yine enerji okuması almak isteyen arkadaşlar açıklamalar kısmına telefon numarasını bırakıyorum. O telefon numarasını öncelikle rehberinize bir kaydedip Speak Astroloji şeklinde kaydedebilirsiniz. Ardından WhatsApp üzerinden bana çalışmaların bilgilerinin edinimi, kendilerinin edinimi ve bana ulaşmak için bu şekilde bana ulaşabilirsiniz. Sizlerin de dediğim gibi tamamen birinci ev, yani kişisel kimlik noktalarında değiş, değişmesi gereken, bugüne kadarki duruşlarınızın, tavrınızın e, ama sizin hayatınızda işe yaramayan ama sizin farkında olmadan belki de bilinçaltınızdan bir şekilde yapa geldiğiniz e, ve hayatınızda artık istemediğiniz şeyler noktasında da bunların tam tersini yaparak sonuç elde edebileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Sizler için de Güneş-Merkür kavuşumu yirmi derece Başak Burcu'nda ve birinci evde en hayrınıza olacak şekilde işlesin inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.